Cübbeli Ahmet Hoca Maldivlere geliyor mu? Sizin diğer projelerinizde onu görüyorduk, tanıtımlarda görüyorduk.
Mutlaka gelecektir.
Bu projede var.
Çünkü onların istediği <laughs> yani geçen bayramda Dubai'ye gitmek istediler. Fakat uygun bir yer bulamadıkları için gidemediler. Ben o konuya şahit.
Siz küstünüz mü? Aranızda kara kedi mi girdi Sayın Ahmet Hoca'yla?
Yok, biz STV'de bir programa çıktı.
Ne oldu? Bir mesele oldu herhalde.
Biz de ona alındık dedik.
Neden?
Çünkü orada hükümetle cemaat arasında bir tartışma vardı. Taraf olmaması gerekir dedik bir din alim.
Size ne?
Ben şu anda istikrarın devamını istiyorum. Ya bugün Türkiye'de
Ama tam da yani Cübbeli Hoca da çıkar istediği yere istediği şeyi söyler yani. Şimdi mesela siz bu programa çıktınız diye alın küsse siz bozulmaz mısınız? Ya sana ne kardeşim, ben de çıkıyorum işimi yapıyorum demez.
yok, biz birbirimize küsmedik, bozulmadık ama biz dedik ki bu yakın dostluğumuz sona erdi diye duyurduk. Yani
Bitti yani, sırf Samanyolu'na çıktı diye.
<laughs> önemli bir şeydi. Çünkü Türkiye'nin bir huzuru var. O huzur bozulmak için bir müdahale yapılıyor. Orada din adamı dinlenen bir insandır. Orada huzursuzluğun yanında değil, huzurun yanında olması lazım ya da sessiz durması lazım.